Merhabalar, Çukurova Üniversitesi Eğitim Fakültesi Resim İş Bölümünün 3. sınıfındayım. Adım Şahin Nizam. Üniversitemizin Popüler Müzik Kulübü topluluğu başkanıyım. Şimdi size müzik kulübü hakkında bilgi vereceğim. Topluluğumuz şöyle söyleyeyim, aslında üniversitenin en köklü kulüplerinden bir tanesi. Fakat belli dönemlerde her kulüpte olduğu gibi belli dönemler pasifize olabiliyor. Benim kulübe dahil olma sürecim 2013-2014 senesi içerisinde oldu. Kulübün amaçları üniversitedeki tüm müzikal organizasyonlarda yer almak, söz sahibi olmak ve insanların müzikal olarak kendilerini ifade edebilecekleri bir alan oluşturmak üzerinedir. Bizim de faaliyetlerimiz, etkinliklerimiz bu bağlamda oluyor. Müzik kulübü kendi odasında sürekli aktif bir şekilde üyelerini ağırlıyor. Onun haricinde belli bölgelerde mesela film gösterimleri yaptığımızda belli işte üniversitenin amfilerinde bir araya geliyoruz. Konser alanlarında bir araya geliyoruz. Sürekli aktif bir şekilde üyelerimize temas halindeyiz. Üye sayımız yaklaşık 200 civarında. Fakat etkinliklerimiz mesela örnek verdiğim zaman bir konser olduğu zaman bu bayağı kişiye duyurulabiliyor. Bayağı kişi katılabiliyor. Etkinliklerimize sadece üyelerimizin de katılabildiği gibi, üyelerimize özel etkinliklerimizde de olduğu gibi tüm üniversitemize açık etkinliklerimiz de bulunmakta. Tüm üniversite öğrencilerini ve müzikle ilgilenen tüm öğrencileri kulübümüze bekliyoruz. Genel olarak enstrüman dersleri veriyoruz kulüp bünyesinde. Müzikal içerikli film ve belgesel gösterimleri yapıyoruz. Onun haricinde sürekli toplantılarımız oluyor, konserlerimiz oluyor, konser gösterimlerimiz oluyor ve üyelerimiz de sürekli daha iyi ne yapabiliriz müzikal açıdan, üniversitede ne gibi faaliyetlerde bulunabiliriz gibi birçok toplantılarımız ve bir araya gelmemiz oluyor yani. Bu yıl içerisinde iki tane etkinlik sayabilirim. Yani ulusal basın ve üniversitenin genel çaplı duyduğu etkinliklerden bir Cahit Berkay söyleşimiz oldu. Bizim ilk söyleşimizdi ve müthiş bir etki bıraktı üniversitede. Ondan sonra yaklaşık 40 yıllık üniversitenin tarihinde ilk defa bir rock festivaline imza attık. Yaklaşık 3 günlük bir festivaldi. İlk iki gün Adana'nın yerel gruplarının çıktığı bu festivalin 3. gününde Bulutsuzluk Özlemi konser verdi. Bu şekilde iki tane yıl içerisinde güzel adımızı duyurduğumuz ve üniversitenin adını duyurduğu güzel etkinliklerimiz oldu.